Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Almanya'daki son durumu sizlerle paylaşmak için bir video çekiyorum. Yani bu korona meselesiyle ilgili son durumdan bahsediyorum. Özellikle şu yazdığım şiirlere falan laf eden arkadaşlara bir çift sözüm olacak. İşte abi ne yapıyorsun, tamam bir kere yaptım falan. Ben onu hani bir korona şarkısı tuttu sonra başka bir şey yapayım o da tutsun diye falan yapmıyorum. Canım sıkıldığı için yapıyorum hocam. Canım sıkılıyor. Ya ben hiç bu kadar eve kapanmamıştım. Bu kadar insanlardan uzaklaşmamıştım. Şimdi ben de insanlardan biraz uzaklaşmak istiyorum. İnsanlar da tabii birbirinden uzaklaşmak istiyor ve kimseyle buluşmuyorum üç dört gündür. Ne yapayım hocam? Yani şimdi ben video çekerken çok hazırlık yapmıyorum. Ben zaten her dakika haber takip eden birisiyim. Ama o diğeri böyle bir üretkenlik, işte bir iki saat üzerine çalışıyorum. Şarkı dinliyorum. Üzerine işte sözlerini değiştiriyorum falan. Bana iyi geliyor. Onu paylaşıyorum. Instagram ve Twitter için yapıyorum aslında onu yani. Sosyal medyada millet biraz gülsün ya da eğlensin diye. YouTube'a koyduğum bir Angela Merkel. Bir de o koronavirüs şarkısını niye koydum biliyor musun? Biri bana yazdı. Abi bu bayağı tuttu, YouTube'una koy millet oraya gelsin falan diye. Ben de öyle koydum. Kardeşim söyledi galiba. Tabii tabii kardeşim YouTube'a da koyun dedi. Yoksa hiç YouTube'luk bir şey değil biliyorum. Yani benim kanalımın formatı haber, gündem, politik mizah falan filan öyle yani. Neyse onu bir açıklamak istedim. Şunlara karışmayın. Yani kırk beş saniye dayanabilin hocam bir şeye ya. Gören de zanneder ki birine hakaret ediyorum, birine küfür ediyorum falan. Şiir yazıyoruz, okuyoruz. Şaka şuka yani bir şey yok. Şimdi Almanya'ya gelmeden önce memleketimizde de sayı artıyor. Ama memleketimizde bence daha çok. Yani Türkiye'de çok daha fazla Covid on dokuz vakası var bence. Ama test yapılmıyor. Test yapılmayınca nereden bileceksin? Hepimiz Covid on dokuz taşıyıcısı olabiliriz. Yani hemen böyle belirtilerini gösterebilen bir hastalık değil bu. Ya da kimin de hiç göstermiyor. Ayakta bile atlatabiliyorsun bunu. Angela Merkel yüzde altmış beş yetmişimiz bunu yaşayacağız dedi ya. Bir Alman virolog yüzde seksenimiz bunu yaşayacağız. Ama iş ki uzun sürede yaşayalım. Sağlık sistemimiz çökmesin dedi. Çünkü yeterli yatak yok, yeterli alet, hırdavat, yeterli doktor yok, yeterli hemşire yok. bin kişiye dört doktor düşüyor. on beş hemşire düşüyor. Almanya'da yani. Avusturya'da beş doktor düşüyormuş bin kişiye. Norveç'te beş, Litvanya'da beş, İsviçre'de dört, Almanya'da dört, İsveç'te, Rusya'da, İtalya'da dört. Bizde mesela iki. iki bile değil yani bir virgül dokuz. Yani sokağa çıkmamamızın sebebi o. Şimdi zaten bu Almanlar bunun aşısını buluyor. Bakın o şirketin adını söyleyeyim size. Şirketin adı CureVac. Bir ilaç şirketi. S A P'nin kurucusunun şirketi. S A P dünyanın en büyük yazılım şirketlerinden biri. Hatta bildiğim kadarıyla en büyüğü. Alman bir şirket. Hoffenheim Spor Kulübü'nün de sahibi bu baba. Yaşlı bir amca ve bu şirketi kurmuş ve ilaç çalışmaları, aşı çalışmaları yapıyor. Trump bu şirketi satın almaya çalıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün imkanlarını kullanarak. Ama Almanlar buna müsaade etmedi. Şimdi Avrupa Birliği de seksen milyon euro yardım etmiş bu şirkete ve sahibi diyor ki sonbahara kadar aşıyı yetiştireceğiz diyor. Dolayısıyla sonbahara kadar nasıl insanlar daha az enfekte olur? Daha az bu hastalığa yakalanır? Dünya bunun derdinde. Çünkü İtalya bunu beceremedi. Bir, kapıyı kapamadı. İki, çok sosyal bağ var İtalya'da. Yani nesiller bir arada yaşıyor. Dede, baba, çocuk. Üç nesil bir arada yaşıyor. Nene, torun, neyse. Bizde de öyleydi. Son zamanlarda bizde de pek öyle değil galiba. Almanya'da zaten hiç öyle değil.
Yani nene ile torunun bir arada yaşayacağı bin tane aileden bir tane yoktur yani. Almanya gerçekten bu konuda çok hani şanslı. Bir de Almanlar Merkel'in ağzının içine bakan bir millet. Yani ne dese onu yapıyorlar. Yani burada o şey zamanında hatırlayın. Türkiye'ye gitmeyin dedi ya hani Alman medyası. Merkel değil de medyası. Uyguladılar, tatbik ettiler yani. Burada toplumun tamamı modernitenin de hani kurucusu olan bir millet olduğu için bunlar çok böyle işi sistematik yapabiliyorlar ve o yüzden bu işten bence Almanya'da çok rahat sıyrılacağız. Bir bilgi, pazartesi günü Almanya'da sokağa çıkma yasağının geleceği artık kesinleşti gibi. Hem bunu sağlık çalışanlar arasında konuşuyor. Hem de işte dışarı çıkması gereken insanlara şimdiden kağıtlar gitmeye başlamış. Doktor olabilir. Neyse işte emniyet görevlileri falan. Bunlara birer kağıt gitmeye başlamış bile. Muhtemelen pazartesi günü Almanya'da sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Bavyera eyaletinde, Freiburg'da falan zaten dün sokağa çıkma yasağı getirilmişti. Tabii et, pirinç, bulgur, makarna, un, şeker, süt, viski, şarap <laughs> kişiye göre. Herkes bunları alması lazım. Yani şakasını yapıyorum ama biraz durum ciddi tabii. Ne kadar olacağını bilmiyoruz. Fransa'da on beş gün oldu yani. Fransa'dan bir arkadaşımla konuşuyorum. Orada öğretmen. Çok sıkılıyorlar yani ve dışarı çıkamıyor. Annesine eczaneden ilaç almaya gidemiyor yani. Özel bir kağıtla gidiliyor ya da işte otuz sekiz euro cezası var falan. Spiegel'da zaten manşet atmış. Der Kampf hat begonnen. Savaş başlıyor. Fuar alanında kurulacak bin yataklı hastanenin fotoğrafını koymuşlar. Şimdi Almanya'nın en büyük şanslarından biri de, bakın burada bunu da sizlerle paylaşayım. Almanya'da on dört bin beş yüz huzur evinde sekiz yüz on sekiz bin yaşlı barınıyor. Yani bu insanlara birisi bunu bulaştırmazsa bunlar kendi aralarında zaten bir sıkıntı olmayacak. Yani hayatın içinde değiller. Nare ablanın gitmiştim ya öyle yerlerde. Yarın da Nare ablayla bir röportaj yapacağım. Tabii yaşlıların olduğu yere gitmeyeceğiz yani. Risk teşkil ettiğimiz için. Nare ablanın ofisine gideceğim. Ona bu konuyla ilgili daha çok soracağım. Almanya'da üç buçuk milyon yaşlı var. yüzde yirmi dördü huzur evlerinde kalıyor. Gerisi de kendi evinde, kendi ihtiyaçlarını işte bir şekilde tedarik etmeye çalışan insanlar. Ben mesela yaşlı bir teyze var aşağıda, kapısını çalıp bir ihtiyacınız varsa lütfen bana söyleyin, ben gider alırım, siz dışarı çıkmayın dedim. O da teşekkür ederim dedi ve önce bir, bir iki bir şey istedi, sonra falan. Bundan sonra da ben yardımcı olacağım. Yani bunu yapmamız lazım. Yaşlılar dışarıya çıkmasın. Biz gidelim onların ihtiyaçlarını alalım getirelim yani bir süre. Şimdi başka bir araştırma var burada. Almanya'da neden bu kadar çok fazla hasta varken ölüm oranı az? Çünkü hastaların çoğu genç Almanya'da. Yaşlı değil yani. Özellikle bu Kreuzberg'de falan da çok bulaşmış. Ya çok ilginç bir şey var. Ben buraya geldiğimde hep bir söylüyorum ya bir restoranda çalıştım diye. Şimdi çalışıyorum, barda çalış dediler bana. Ben gastronomi bilmem, tabak taşımayı bilmezdim buraya geldiğimde yani doğru dürüst. Bir şeyler yıkıyorsun. Ulan iki havuz var tamam mı böyle lavaboda. Biri deterjanlı, biri temiz su güya. İçinde fırça var, böyle bardakları sokuyorsun, sonra ona daldırıyorsun, kenara koyuyorsun, sonra onu herkes içiyor. Ulan çok şaşırmıştım. Şimdi benim babam Uncular Caddesi'nde kahve çalıştırıyordu. iki bin çay satıyordu günde. Tek tek her bardağı elle yıkıyorlardı onlar, ben hatırlıyorum. Günde bir defa da çamaşır suyuna koyarlardı tabakları falan filan, bardakları. Ulan bunlar daldırıp daldırıp herkese veriyor. Ben sonra o suyu sürekli değiştirmeye başladım. Çünkü benim, bana bana ters geldi yani. Patron geldi işte sen bu suyu çok sık değiştiriyorsun. Dedim hacı yani pis su bu. Hacı demedim de işte. Çok pis su bu dedim yani. Sonra o görmeden gizli gizli sürekli suyu değiştiriyordum. Kendi içtiğim bardağı da hep ayrıca yıkardım. Yani burada bulaşıcı hastalıkların yayılması gayet normal. Sistem gastronomi dedikleri şeyde hijyen gerçekten belli başlı şeylerde var. Hani yıkadığı su yani aynı havuzdan hepimiz içiyoruz yani. Anladın mı? Anlatabildim değil mi? Dolayısıyla Buralardan yayılması çok normal. Ama ölen insan sayısı çok az. Hastaların yüzde sekseni altmış yaş altında Almanya'da ve diğer Avrupa ülkelerine oranla çok daha fazla test yapılıyor. Haftada yüz altmış bin test yapıyormuş Almanya. Şimdi ben şeyi merak ediyorum. Bizde kaç test yapılıyor? Gerçekten test yapılsa acaba kaç hasta var? Almanya gerçekten işi çok sıkı tutuyor. Yani bakın ben bu ülkede yaşadığım için kendimi hep şanslı addederdim ama ilk defa bu kadar şanslı olduğumu hissediyorum. Bir, bu işte yüksek tavanlı evlerde oturuyor olmamız çok iyi geliyor. Yani basık evlerde insanlar çok sıkılır. En büyük şansımız o. İki, gerçekten insanlar mesafeyi koruyorlar. Birbirlerine karşı genel olarak zaten saygılar. Bu kişisel alan meselesi. Ben İstanbul'a geldiğimde çok rahatsız olmuştum. Herkes birbirine dokunuyor. Herkes birbirinin ağzının içinde. Bu çok önemli. Üç ve başbakanları hocam. Angela Merkel. Dün şiir yazdım ya, yazdığım kadar var yani. Kadın gerçek bir fen bilimleri mezunu. Olayın başında o kadar ciddi ve sert durdu ki, o kadar doğru durdu ki bizim Sağlık Bakanı da fena değil takip ettiğim kadarıyla. Ama bir şey saklıyorsa o da halkın gözünden düşecektir yani. Burada bir şey saklanmıyor. Yani siyah beyaz, acı tatlı, iyi kötü ne varsa söylüyorlar ve Merkel o çıkıp yüzde yetmişimiz bu hastalığa yakalanacağız, kapanalım evlere dediğinde herkes olayın ciddiyetini anladı. O zaman kızmışlardı Merkel'e. İşte insanları korkutuyor falan diye. Ama bakın öyle olmadığı doğru oldu, ortaya çıktı. Durum bu hocam. İtalya'da durum vahim tabii. üç bin dört yüz beş kişi ölmüş şimdiye kadar İtalya'da. Çok büyük bir sayı bu. Orada tamamen savaş dönemi sağlık sistemi uygulanıyor durumda. Yani kurtarabiliriz, kurtaramayız. Kurtulabilme ihtimali düşük bakıyor hemen. Tedaviyi hemen askıya alıyorlar. Kimi kurtarabiliriz'e dönüyorlar falan. Gerçekten oldukça zor. Ben de İtalyan halkını gerçekten İtalya'yı çok seven birisiyim. Çocukluğumdan beri çok seviyorum İtalya'yı, İtalyanları. O yüzden gerçekten böyle gün içinde bazen içim parçalanıyor yani. Cem Özdemir korona pozitif çıkmış. Ermeni soykırımı yasa tasarısını meclise getiren Türk kökenli Alman milletvekili. Cem Özdemir değişik bir siyasetçi, sert bir siyasetçi. A F D'lilere, bu Nazi zihniyetli adamlara o kadar sert ki yani. Acı olan şu: Cem Özdemir'in Covid on dokuz pozitif çıktığını açıkladığı videonun altına yapılan yorumlar. Türk düşmanı, geber, öl, iyi ki ol. Ya hocam çok kötü ya. Ve o da Twitter'ından bunu afişe etti falan. Yani milletçek, yani Almanlar da şimdi şey zannediyor. Yani herkes böyle mi düşünüyor? Tabii ki herkes böyle düşünüyor ama büyük kısmı da böyle düşünüyor galiba. Çok çok yani böyle üzücü durumlar, böyle bazı ba, ya bari böyle günlerde faşizmi bir kenara bırakalım yani. Hastalığını açıklamış. Geçmiş olsun dersin ya da demezsin yani. Hiçbir şey demezsin, çeker gidersin. Bu kötülük, bu kötü insanlar. Bu kadar kötü olunmaz ya. Bakın bu şey meselesi de Alevilere yönelik çok kötü şaka yaptı. Soyadını bilmiyorum, Pınar Hanım stand-upçı. Çok kötü şakalar. Çok hiç komik değil yani. Bir ne gülersin ne ağlarsın. Saçma sapan bir şey. Ama hemen linç etmeyin hocam ya. Bir şans tanıyın. Ya madımağı yakanlara bu kadar kötü olmadınız ya çoğunuz. Ya bazıları da böyle fırsat kolluyor, bekliyor yani. Bir de şimdi Tolga Sağ falan, ben tanıyorum Tolga abi. Türkü, türkü söyleyen adam bu kadar sert olmaz abi. Öyle bir şey yazarsın ki ona daha büyük ceza olur. Kendin yazamıyorsan git Nesimi Baba'dan bul. Pir Sultan Abdal'dan bul. Hacı Bektaş-ı Veli'den bul. Aşık Veysel'den bul. Ama linç etme hocam. Sen zaten lince uğramış bir toplumun insanısın. Bari sen yapma ya. Ben tanımıyorum.
Tuz Biber'i tanıyorum. Ayberk'le konuşmuştum oradan. Mayıs'ta birlikte gösteri yapacaktık hatta. Yani Pınar'ın da içinde olduğu Tuz Biber ekibiyle. Yine yaparız. Yine yaparız. Pınar da gelsin. Hiç sıkıntı yok. Yeter ki hatasını anlamış olsun. Yeter ki mizahın ezilen halklara, ezilen insanlara karşı yapılmayacağını, güce karşı yapılması gerektiğine inansın. İnanıyorum öyledir. İnanıyorum iki saatlik gösterisinde kim bilir kimlere başka neler söylüyordur. O kısmı çok kötü. O kısmı kesip bir yere koymak da çok saçma olmuş. Dolayısıyla linç etmemek lazım. Bir şans vermek lazım. Ben ben böyle düşünüyorum. Benim annem Alevi. Ben annemden bunu öğrendim. Oğlum incinsen de incitme. Herkes hata yapabilir. Herkesin ikinci bir şansa ihtiyacı, üçüncü bir şansa ihtiyacı vardır. Bu nazarla bakmak durumundayız. Ben çok bir türkü, bir çok sevdiğim bir Alevi deyişidir. Salınan ipler varken neredeydiniz? Salınan ipler varken neredeydiniz diyen bir inanışın inananı sallanan bir ip olmamalı.